Merhaba arkadaşlar, Gnrhn kanalına abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarımla size her zaman yepyeni ve eğlenceli içerikler sunmaya çalışıyorum. Takipte kalın.
Ne yapmış? Market yumurtasına civciv çıkardım. Lan bırak lan. Bu videoyu izledim. Ya full izlemedim. Sadece son haline girip bakmak için girdim.
Yeni bir videodan selamlar. Bugün yeniden bir kuluçka makinesi videosuyla birlikteyiz. Fakat bu sefer farklı olarak marketten aldığım bıldırcın yumurtalarını
Bıldır bıldır. Enerjiyle çıldır. Bıldırcın yumurtası.
kuluçka makinesine yatıracağım. Bu yumurtaları süpermarketlerden aldık.
Artık yumurta görmek istemiyoruz ama ya.
Şu ikisi aynı marka fakat farklı marketlerden aldık ve bunlar buzdolabında değildi.
<coughs>
Üçüncü paketi ise yine farklı bir marketten aldık fakat bu seferki buzdolabındaydı. Bunlara ek olarak bir de direkt internetten kuluçkalık bıldırcın yumurtası diye satılan yumurtalardan sipariş ettim fakat 6 gün oldu hala gelmediler.
Aa.
Ne durumda teslim edilecekler bilmiyorum fakat yarına kadar gelirse onları da bu videoya dahil edeceğim.
Oğlum yumurtlamasını bekliyorlardır lan.
Ek olarak bu video için profesyonel bir tane kuluçka makinesi sipariş ettim. Daha önce çıkarttığım civcivleri kendi yaptığım bir kuluçka makinesiyle çıkartmıştım biliyorsunuz. Fakat onları her gün döndürmem falan gerekiyordu. Bu makine döndürme işlemlerini otomatik şekilde hallediyormuş. Bu strafor makinenin bir parçası mı emin değilim. Soğuk olduğunda, yani hava soğuk olduğunda yalıtım için kullanılabilir gibi geldi.
Değildir ya.
Ama belki de sadece paketleme içindir. Düşündüğümden biraz daha fazla parçası var gibi duruyor ama çözeriz herhalde. Kuluçka makinesine niye yemlik koymuşlar?
Çıkınca besle diye. Full artı full yapmışlar.
Mesela içine adaptör kablosu koymuşlar ama adaptör koymamışlar. Ne işe yarayacak hiçbir fikrim yok. Yemlik koyacağınıza şunu düzgün yollasaydınız. Şimdi sanırım önce şu silindirleri yerleştirmem gerekiyor.
Ulan şunları böyle bizim kertenkelelere falan da yapsanız ya. Bizdekiler hep şey böyle yani nane molla. Direkt kit yapın ya.
Biz küçük yumurta koyacağımız için sık sık olmaları daha mantıklı gibi.
İnkübatör. İnkübatör.
Şu hortumları şunlara takıyoruz. Bunların üstüne şişe geçirmemiz gerekiyor bu arada. Bu nemlendirmek için. Evde şişe var mı Harun? Birer litrelik 3 tane şişe lazım mı?
Yok.
1,5 litrelik.
Birçoğunuz denk gelmedi. Eskiden sokaklarda civciv satıyorlardı. Uyuz oluyordum. Hatta almışlığım da var. Çocuktum o zamanlar. Renk renk civciv satıyorlardı. Var mı şu an hiç böyle bazı şehirlerde falan? Var mı hala? Nerelerde var lan? Oğlum bir dönem bayağı drama çıkarmıştı o konu. Boya moya basıyorlardı ki haklılar yani. Ki yaşamıyor onlar biliyorsunuz. Hatta ben gidip şey yapmıştım böyle çocukken. Abi FBI FBI değil. Biri zilime basıp kaçıyor, sikeceğim ha. Ayağıma da diken girdi ya. Bir dakika durun.
Alo. Abi kolay gelsin. Ya bir şey söyleyeceğim. Bir üçtür falan hatta dörttür biri benim zilime basıyor. Kimse de yok. Var mı bir bilgin? Yani çocuklar falan var mı? Üç tane genç kız mı? Tamam, evet benim sokağa giren var mı? Allah Allah. İyi haberin olsun abi. Biri zile basıyor da ben de yayındayım. Bakamıyorum çok. Tamam. Kolay gelsin abi. Sağ ol. Eyvallah. Oğlum bak eğer şu an benim yayınımı izleyip trollüyorsanız yapmayın oğlum ya. Ayıp amına koyayım. Çık gir çık gir. Ayağıma da diken girdi. Bana cımbız lazım. Bu topuğa yürüdü mü var ya bitmiyor ya. Şu videoyu bir izlesenize. Bir cımbız alıp geliyorum.
Yok.
O zaman al, iç içindekini. Bana şişe lazım. Aa, bu tarafta direkt 220 girişi varmış bunun ya. Tamam, burada 12 volt girişi var. Ben 12 volt girişi olduğu için adaptörle çalıştıracağız sanıyordum. Fakat isterseniz o kabloyu direkt buradan 220 girişine bağlıyorsunuz. İsterseniz de aküyle falan, yani elektrik olmayan yerlerde veya elektrik kesildiğinde kullanmak için 12 voltluk girişi varmış. İnsanların hakkını yemişim. Özür dilerim. Bir fişe takalım. Şimdi içinde fanlar çalışmaya başladı. Tavuk, ördek, kaz, güvercin. Bıldırcınla tavuk aynı diye biliyorum. Tamam, chicken modundayız. Üstünden dereceyi ve nemi direkt olarak görebiliyoruz. Dijitler çok acayip olduğu için çok zor okunuyor ama. Ek olarak bir de şuraya ışık koymuşlar. Bu yumurtayı kontrol ediyorsunuz ya birkaç hafta kuluçkada bekledikten sonra oluşmuş mu civciv diye. Onun için böyle güzel bir şey düşünmüşler. Şimdi yumurtalarımı işaretleyeceğim ki birbirlerine karışmasınlar. İlk yumurtamız bıldır bıldır enerjiye çıldır. İkinci yumurtamız da şişman yumurta. Niye böyle bunların markaları? Şimdi buzdolabına konmamış birinci yumurtalarımı turuncuyla işaretleyeceğim. Yalnız bunların hepsi çıkarsa çok büyük dert yaşarız ha. Bence hepsini koymayalım.
Alp'in odasında kalırlar ya.
Halihazırda 36 tane var. Bir de internetten de bir 32 tane mi 36 tane mi ne sipariş ettim.
Bir şey, herhangi ne olduğu önemli değil. Ben de makineyi yerine yerleştireyim. İçindeki nem dengesi oturacak mı falan diye bir kontrol edeyim. Nem dengesi oturduktan sonra yumurta dizilimiyle devam. Evet, aradan bir gün geçti ve kargo ile sipariş verdiğim yumurtalar da geldi ama tahmin ettiğim gibi 5'te 1'i falan kırık şekilde teslim edildi. <laughs> Aslında
Ne oldu videoda? Bir saniye arkadaşlar. Geçen gün... Aa! Ya sıçacağım, bu bir bitki var. Sürekli diken düşürüyor. İki defa battı bu içerisinde. Ben ne umursamadım ne olacak lan diye. Bir tanesi yürüdü yürüdü yürüdü. Bir hafta ayağımın üstüne basamadım. O yüzden girdiği gibi hemen yere basmadan cımbızla sökmem gerekiyor.
bir kısmının kırık olması çok büyük problem değil ama ortadan bir tanesi kırıldığında etrafındakileri de kirletiyor. Ve hepsinde en az birkaç tane kırık olduğu için bütün yumurtalar kirlenmiş. En temiz olanları bir kaseye ayırdım fakat bunları da bir ekstra temizlemem gerekiyor. Temizlik için ben hidrojen peroksit kullanacağım ki yumurtaların dışında herhangi bir bakteri kalmasın çünkü nemli bir ortama koyacağız sonuçta bunları. Eğer kırılmış yumurtaların kalıntıları bunların üstünde kalırsa nemli ortama koyduğumuzda bakteri patlaması yaşarız ve tabii ki bunu istemiyoruz. Normalde ben bu işlem için ultraviyole ışık kullanıyorum. Çok rahat oluyor fakat bunları da mecburen silmem gerekiyor. Ve an itibariyle bütün
Belimi vurdum ya. Ne yaptı şimdi? Yumurtaları çıkardı, makineyi kurdu. Şöyle bakayım hızlı hızlı. Tamam, onları işaretledi standart. Altı üstü belli olsun.
yumurtalarımız hazır. Artık kuluçka makinesine geçebiliriz. Kuluçkayı misafir banyosuna yerleştirdim ve dünden beri test ediyorum. Isıyı korumak konusunda çok iyi makine fakat nem konusunda aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Nem oranını otomatik olarak ayarladığını düşünüyordum fakat tamamen manuel şekilde ayarlıyorsunuz.
En belası da o. Nem oranını yüksek ihtimal su doldurarak, su takviyesi yaparak yapıyordur. En bela olan şey bu. Hepimizin hayalidir. Nem oranını belirli dengede, işte bu neydi o sis sandığımız ama aslında buhar veren zımbırtılar var ya. Sis makinesi mi diyorduk, bir şey diyorduk. Onunla bir dengelese harika olacak bu kuluçka makineleri.
Şişe sayısını falan işte içerisinin nemine göre belirliyorsunuz. Ve mesela şurada çok ufak bir açıklık bıraktım ben. Kapak tamamen kapalı değil çünkü tamamen kapatırsam %70'lerin üstüne çıkıyor nem. Benim %55 ile %60 arası bir nem oranına ihtiyacım var. Dönüyor mu diye görmek için de şuraya bir tane şişe koydum. Evet, makine dönüyor. Yumurtaları karışık şekilde yerleştireceğim. Zaten hepsinin üstünde işareti var, yani renginden
Sen çok mu çıkardın ki civciv?
anlıyorum hangisinin
<laughs> Civciv mi? Lanet olası herif.
hangi yumurta olduğunu. Amacım çıkımı optimize
Seni gidip pis yeni nesil seni.
etmek, yani Çin malı makine sonuçta bu. Belki burada nem çok iyidir, burada kötüdür, burada ısı kötüdür falan, hani karışık olsun ki çıkımı optimize edebileyim.
Çok fazla yumurta oldu. Umarım bir mucize yaşanıp bunların hepsi çıkmaz. Yarısı bile
Onların hepsi çıkacak bence.
çıksa dert bu arada ama hani buzdolabından olanın falan hiç çıkacağını düşünmüyorum zaten.
<laughs>
O yüzden çok da takmıyorum kafaya. 10 tane çıksın yeter bana. Neyse şimdi bir süre ısıyı ve nemi takip etmek dışında yapmam gereken hiçbir şey yok. Kontrol gününde görüşürüz. Evet, aradan bir haftadan fazla zaman geçti. Şimdi yumurta kontrolü yapacağız. Yani yumurtalarımız dolu mu boş mu bugün belli olacak. Hepsi boş çıktıysa zaten video yoktur. Bence dolu çıkacak. Geleceği görüyorum şu an. Makineye ilk gün yerleştirdikten sonra birkaç değişiklik yaptım bu arada. Şunların boyu çok uzunmuş. Çok uzun olduğu için düzgün dönmüyorlardı.
Şimdi ışıkla bakacak arkasından tutup içinde şey var mı, oluşum var mı diye. Ranch Simulator'da bile koymuşlardı ya onu.
Bunları birazcık kısalttım. Ve silindirleri bir açık ayara getirdim, yoksa dönmüyorlardı. Hatta şu anda bile dönerken böyle yumurtalar bir sola gidiyor bir sağa geliyor.
Bizde bir erkek 8 dişi falan vardı.
Her gün bunların yerini düzeltmek zorunda kalıyorum.
Günde 15 yumurta falan alıyorduk. Alırsın ya.
Kuluçkalık yumurta olarak aldığımız sarılardan dolu.
Şu an bu dolu mu mesela?
Yok, bu boş.
Bu boş.
Bu neymiş? Marketten aldıklarımızdan. Şunu bir 10 dakika kapatalım yoksa sürekli ötecek videoda.
Ha.
Market buzdolabından olan boş.
Nasıl anlıyorsun?
İçinde ışık görüyorsan, bak şu an ışık geçiyor karşıya.
Ha, Işık geçmiyorsa
Demek ki dolu. Market buzdolabı boş. Market buzdolabı boş.
Damarlanma da olur zaten direkt.
Kuluçkalık dolu. Kuluçkalıkta 2'de 2'yiz. Ah. Kuluçkalık ama boş. Kuluçkalık olanlarda boş çıkabildiğine göre marketlerde de dolu çıkabilir. Kuluçkalık dolu. Market buzdolabı boş. Şu buzdolaplarından bir tanesi bile tutsa çok şaşıracağım bu arada. Market boş. Market buzdolabı boş. Bu arada normal market dediklerim markette buzdolabında
Oğlum kardeşi duşakabinin içinde mi amına koyayım ya? <laughs> Nereye, köşeye mi oturmuş o?
olmayanlar, market buzdolabı dediklerim de markette buzdolabından aldıklarımız. Kuluçkalık boş. Kocamanmış bir daha. Bu dolu mu boş mu anlayamadım. Yani kuluçkalık olanlardan ama
dolu gibi ya.
biraz ışık geçiriyor, biraz da geçirmiyor. Bunu bırakalım. Kuluçkalık dolu. Kuluçkalık boş. Kuluçkalık dolu. Market boş. Boş. Hala umudum var. Yine var. Bakın oluşacak gibi yapmış.
Aa, normalde de 4 tane var.
Şimdi yumurtanın makinemizde
Aa, oo, vay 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 vay. 16. gün. Lan! Amına kodumun hayatı.
Şu anda 16. gündeyiz ve gecenin bir yarısı cikcik sesleriyle uyandım. <laughs> 17. günden önce çıkmamaları gerekiyordu. Ya şu anda teknik olarak 16,5.
Erken doğum kardeş.
gün sayılır gecenin yarısı olduğu için ama yine de yarına kadar çıkmamaları gerekiyordu diye düşünüyorum. Bir gidelim yanlarına. Yanlarında çok sesli konuşamadığım için şu an salonda başladım. Belki yumurta açılma sahnesi yakalayabilirim diye hemen uyandığım gibi buraya bir tane kamera bıraktım ama kaç tane yakalayabileceğim bilmiyorum. Ama bir şunları görmeniz lazım. Küçücükler, anlamsız küçükler.
Lan tiplere bak.
Daha önce hiç bıldırcın civcivi görmemiştim ve normal bir civcive göre o kadar küçükler ki bunlara nasıl dokunacağım bilmiyorum. Bazıları şimdiden ayaklandı, bazıları daha yumurtadan yeni çıktığı için daha böyle kuruma dönemindeler, yani şu falan dinleniyor daha. Şu anda hangi yumurtaların çıktığını tespit edemedim fakat şu açık renkli olanlar, yani sarımsı olanlar büyük ihtimalle kuluçkalık olarak aldığım yumurtalar. Şu koyu renk gibi olanlar şu an ortada gördükleriniz de marketten aldıklarım diye tahmin ediyorum.
Vay, görüyor musun? Top oynuyor hadi.
Tüyleri falan kurusun, ondan sonra açacağım kapağını. Şu an nem dengesini bozmamak için kapağını açamıyorum. Ama çok tatlılar. Anlamsız tatlılar. Bu kadar tatlı olmalarını beklemiyordum. Şuna baksanıza. Küçücük. Makinenin üstündeki plexi tam şeffaf olmadığı için aşırı net çekemiyorum şu an ama yapabileceğim.
Ne yapıyorsun? Kümes mi yapıyorsun oğlum eve ya? Forex mi lan bu? Forex galiba. Evet. Kafes yapıyor ha. Isı dengesini de kuracak.
Evet, bakım kümesimiz şu anda hazır. Evdeki malzemelerle gece yarısı böyle bir şey çıkartabildim. Bence hiç de fena olmadı. Üstüne şöyle plexi bir cam yaptım ki içini görebileyim. İşte kenarlarında hava alsınlar diye deliklerimiz var. Burada suluğumuz var. Üşümesinler diye bir tane ışığımız var. Bunun içinde bildiğiniz klasik ampullerden var.
İlk yayınım mı? <laughs> Manyak mısın oğlum? Ha, ilk kez geldin.
20 wattlık yanlış hatırlamıyorsam. Lambanın altına metal bardakla birazcık da su ekledim ki hem içeride birazcık nem yapsın hem de bu birazcık ısındıktan sonra, yani ılıdıktan sonra buna belki sarılıp bunun yanında uyurlar falan diye düşündüm. İçerisinin nemini ve ısısını takip etmek için şurada bir tane
Ulan size Euromatrix getireyim mi lan? Görmek ister misiniz? Kertenkeleleri. Küçükleri ama. Hiç onları da adam gibi YouTube'a da çekmedim. Getireyim mi? Dur bak getireyim. Çok tatlılar oğlum. O story'e çektiğim elimden yiyor. Bak bir görün tipini. Kuyruğuna muyruğuna bakın. Uyuyordu ama uyandırdım. O yüzden biraz renkleri şeydir.
Şey olsun istemiyorum. Netle lan. Bu çok uysal. Yani bu gerçekten elimde besleyebiliyorum. Elimden yemek yiyor. Çok güzel handling yaptım buna. Bayağı alıştı. Daha büyüyecek tabii, bebek bu. Diğeri daha sarı ama çekiniyor. Biraz çekingen bir yapısı var diğerinin. Onu da alıştıracağım bir yerde. Bak dur şeyi de göstereyim size. Ne? Leopar Gecko'yu görmüş müydünüz? Leopar değil lan. Fat Tail'ı. Bak bu ısıtıcı pedin üstündeymiş. Sıcacık şu an. Dur kovboy. Ki kaç tane yumurta bıraktı. Bir sürü yumurta bıraktı yani. Bu şey. Fat Tail Gecko. Hakimsiniz bunlara zaten. Sen gülü gülü. Gülü. Tamam lan tamam. Siksin lan. Kuyruğuna zarar gelmesin de gerisi önemli değil. Sinek mi? Oğlum bunlar çok güzel ya. Yani beslemesi de kolay. Hiçbir zorluğu yok. Bir de size ne getireyim? Peter Parker getireyim.
Bu da Peter Parker. Bandits King. Biraz şişmanladı. Yayında mıyım? Lan gibi baksana. Hop bir de gözünü kırptı adam. Tutulmayı pek sevmiyor ama. Küçük küçük küçük. Tamam lan. Tamam sinirlenme. Niye sinirleniyorsun ya? Öküz gibi yiyor zaten. Bu var ya. Dana gibi yiyor dana. Yumurta, mumurta, moryo kurdu, un kurdu, börtü, böcek. Tamam dur götürüyorum. Ha, uyuzluk yapma dur.
Kocaman oldu. Bayağı büyüdü. Bu habire kaçan adi. Şu an tabii ölü taklidi yapıyor ama bayağı bayağı büyüdü. Bak. Başka ne getireyim? Daha dolu şey var ya. Bunu bir arkadaşım yolladı ama bunu çok şey yapmamanız lazım. Bunu çok fazla sıkmamam gerekiyor ya da elimde tutmamam gerekiyor. Anam dur zıplama. Derilerinden solunum yaptıkları için. Mik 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 mik. Tamam, bu kadar yeter. <laughs> Tamam dur. Dur. Bir de bu var.
Oyuncak arkadaşlar. Sonra gidip şikayet edin. <laughs> Yok da oyuncak oyuncak. Kaç yıldır karınca çiftliğimde gözüküyor lan bu. Deli. Bunu annemi çok korkuttuk bununla hep ya. Bunu hatırladınız mı? Zamanında 6-7 yıl önce Phoenix'in bana yaptığı bilgisayar vardı, yılan konsepti. Onun içinde duruyordu böyle. Keşke bakabilsek ya. Hatırlamayanlar normal arkadaşlar. 6 yıl önce. Yüksek ihtimal birçoğunuz bebektiniz. Abi senin yayınlar adamların tarzı çok iyi. Kim o?
Dijital derecem var ve bu kadar. Ya bir de altı pislendiğinde rahatça değiştirebileyim diye şöyle kağıtlar koydum buraya. Şimdi tüyleri kuruyan civcivleri alacağım ve buraya aktaracağım.
Aktar bakalım.
Tiplere bak. Çok tatlısınız.
<laughs> Alışa bak ya.
Allah'ım çok küçük.
Hassas hassas oluyor evde.
Sizin biraz daha kurumanız lazım. Siz bir takılın burada.
Korhan hangi adamların tarzı çok iyi ya? Bir isim vermemişsin. Bakardık lan YouTube'dan. <clears throat> Yayınlar dedem. 32 yaşındayım. Bana niye dede diyorsun oğlum? Artık senin de yolu yarılamışsın. Hayırdır yani. 10 yıllık ilişkim var. İnşallah bu sene evleneceğiz. Seni izlemek için ev kiraladık ve şu an beraber izliyoruz. Aynen kanka. Beni izlemek için ev kiraladınız. Çok güzel, çok çok mantıklıymış. Selam söyle yenge. Dedem. Oğlum çok güzel lan.
Birinci parti tamam. Isının orada. Kenarlara değil.
Şimdi burası tertemiz de 2 gün sonra bakın buraya. Bok yuvası.
Işığın altına gidip ısının. Hemen açılmış yumurtaları da bir eleyeceğim. Isı dengesini çok bozmadan. Çok küçükler.
Ne yapıyor sonra? Ha, biraz büyüsünler de bakalım.
Bu kadar küçük olmalarına alışamadım. Ve bu büyümüş halleri hani.
<laughs>
Piyum, piyum, ney? Tamam git. Yumurtalar sorunsuz sayılabilecek şekilde açıldılar. Sadece şu aşırı küçük olan var ya.
Bu arada inkübatörü gördünüz ya az önce satın aldığı, en iyisini aldım diye. Bunun do it yourself dediğimiz, yani kendi evinizde yapabileceğiniz çok versiyonu var. Birazcık böyle elektrikten anlıyorsanız, kablolamadan anlıyorsanız çok güzel yaparsınız. Bir tane de oraya termostat koyun, iş bitiyor. Yani illa böyle hani yapmak isteyenler varsa, üretirim ben diyenler varsa birçok kişi kendi imalatını yapıyor da üretiyor zaten.
Ucuza mal oluyor öyle.
Ya bakın şu. Bak ötekilere kıyasla ne kadar küçük olduğunu görüyorsunuz.
Ha, Lemur da önceden yapmış işte, onun gibi düşünebilirsiniz.
Sadece bunun yumurtadan
Oğlum Lemur da önceden yaptığı kesin şeydir. Böyle bayağı iyi ekipmanlar falan yine kullanmıştır. Çok daha basitini yapabilirsiniz bunun.
çıkmasına yardım ettim. Gel ufaklık.
Ön yargıyla yorumluyorum bu arada. Belki öyledir.
Küçük ama hareketli.
Seni sevmiyor pek sanki.
Sen de bu kadar küçük olsan ve beyaz değil sanki ama beyazlar yani. Beyaz
Beyaz
Oha lan.
bıldırcın.
bıldırıcı
Market yumurta civcivlerimde de olmuştu.
Büyüdü sandım.
Onlar da hiç...
görüyor.
Ukraynaca domates ne demek abi? Ukrayna'da neyce arada bir hala böyle garip hareketler yapıyor, açıyor bacaklarını falan ama lastiklememe gerek kalmayacak gibi geliyor bana.
Ya.
Acayip kirletmeye başladılar hem kendilerini hem onların tüyleri de hafiften çıkmaya... Son bir konu kaldı. Tahmin et Harun, kaç kişi deve kuşu yumurtası soracak?
Çok kişi soracak.
Bu sene yazın başında bu arada kesinlikle
Yap lan. Hadi deve kuşu yumurtası kuluçka lan.
deve kuşu yumurtası listemdeydi fakat yani bulduğum kuluçka makineleri o kadar büyük ki bayağı böyle
Net izleriz bu arada. Akar.
buzdolabından büyük 48'li deve kuşu yumurtası kapasiteli falan. Bana 4'lü 6'lı falan bir şey lazım. Hadi bilemedin 10'lu olsun. Diyeceksiniz ki kendin yap. Kendim yapmak hakkında da yeterli bilgi yok. Çünkü deve kuşları birazcık daha farklıymış. Yani iki tane kuluçka makinesi gibi bir şeyler yapmanız gerekiyormuş.